Evet arkadaşlar, bugün tam 83 tane kart aldık. Bakın bunlar. Siz göremiyoruz olabilir çünkü biraz havada da. Ama ben size açıp şimdi göstereceğim. Yani sakin olun. İlk kartta farklı şeyler çıktı. Bunlar çıktı bakın. Evet. Evet, altın kart var burada. Casemiro ve Kenan Yıldız çıktı. İnşallah Ronaldo çıkartırız. Ve Messi de olur. Altın kart. Açalım bakalım. İlkay Gündoğan ve Gakpo çıktı. Bakalım. Ha, bunu kim yapıştırdı ya? Kantinden aldım. Alt tarafı 83 tane kart alıyor. İçinden bir şeyler çıkıyor yani dolandırılıyor mu yani, sahte mi kart belli değil. Neyse. Cehisa ve de bunun ne çıktı? Burada daha korkmayın, daha var. Burada bu video uzun sürebilir. Donnarumma ve bunlar çıktı. Ama Ronaldo istiyorum ya. Bir de Heung-min Son çıkarsa tam olur. Ama Heung-min Son yok herhalde. Burada bunlar son çıkan futbol kartları. Hakan Çalhanoğlu. Ronaldo olabilir. Ronaldo mu? Sen misin? İçinde altın kart var. Bu ne lan? Sıcam. Bu ne lan? Neyse bunu göstereyim. Bu küfürlü bir şey. Ronaldo sen misin bu? Mbappe. Kylian Mbappe. Ve Camavinga. Tracy'na yine aynısı. Burada aynı olanları göstermeyeceğim. Bundan sonra aynı olanları göstermeyeceğim. Bu aynı değil. Lukaku ve Augusto. Sonra bu var. Bukayo Saka ve Bellingham. Hakimi bu aynısı.
Aynısı. Bu da altın kart var. Ronaldo sen çık lütfen ya. Bir çıkamadın. Ronaldo yok mu belli değil ki ya. Hep aynı kart çıkıyor. Bir kere Ronaldo çıkarmış, onu da neden sattıysam. Bu ne lan? Tammy Abraham ve bunu okuyamıyorum, siz okun. Böyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok çabalıyor. Bunlar çıktı. Bir kere de atın. Çok az abonem var. Bir tane kişi var, onu geçmeye çalışıyorum lütfen. Çok az kaldı. O Messi çıktı. Lionel Messi. Eğer Lionel Messi çıktıysa şu ana kadar Ronaldo'ya yaklaştık demektir. Buna bakalım. Bunlar bu araya karışmış. Bir bakalım mı? Araya karışmış. En son cebimde bir tane kart var ama onu en sonunda göstereyim. Ne var? Bunlar çıktı. Ronaldo, Messi çıktıysa bak sen de çıkabilirsin. Devam ediyor. Ronaldo lütfen sen çık lütfen. Gavi ve Becker. Alisson Becker. Şimdi açalım. Nereden açıyorum? Bunlar çıktı. Bu son çıkan futbol kartlarda Hackmison yok herhalde. Bu zamana kadar hiç Hackmison çıkartamadım. Çok seviyorum onu ya. Haaland ve Griezmann çıktı. Burada ben az önce Haaland ve Griezmann çıkardım mı? Yorumları yazın buraya. Ben vallahi bilmiyorum. Aynı olan şeyleri göstermeyeceğim demiştim ya. Dur. Musiala ve Alaves. Aynısı. Oscara bu da aynısı. Ronaldo gel artık ya. Bir sürü altın kart var. Yine aynısı. Uf. Ronaldo çıkartamayacağız galiba. Oğlum Ronaldo Messi çıktıysa Ronaldo olması gerekmiyor mu? Yorumları yazın. Vallahi hiç bilmiyorum. Yine aynısı. Bak Haaland'dan sıkıldım he. Hep sen çıkıyorsun. Her kartta sen çıkıyorsun. Bu ne lan?
Arasından bir tane kart çıktı bunun. Puana bak. Puana bakın. Ya çok az kaldı ya. Ronaldo gelemeyecek galiba. Bu ve bu. Lan son iki tane kaldı. Bunu açınca zaten iki tane oluyor. Bak aynısı. Bu cebimde de vardı, dur. Çakır ve bu. Bu altın kart değil. Bu ne? Dusan Vlahovic ve bunu açtık mı? Şimdi cebimdekini çıkartıyorum. Heh, bakalım. İnşallah bu da Ronaldo'dur ya. Amin. Son kart çünkü. Ya. Sanki bir tane daha var bundan. Poşet varmış. Neyse şunlar bitsin. Bak arkadaşlar, sizin için başka kart var mı? Bakıyorum, yok. Maalesef bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olduğunuz için teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.